Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Merhaba canlar, merhaba dostlar. Vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Destur ya Allah, şefaat ya Resulallah, destur ya Hazreti Piran. Evet sevgili canlar, sevgili dostlar. Ramazan-ı Şerif ayında e, bizler de Kur'an-ı Azimüşşan ile meşgul olmak niyetiyle bazı sure e, iç mana yorumlarından ve bazı e, Kur'an'da geçen kıssalardan e, paylaşımlar yapacağımızı duyurmuştuk. Şimdi efendim e, ilk olarak e, Yusuf suresinde Yusuf kıssasını, Hazreti Yusuf'un kıssasını seçtik. Çünkü gerçekten baştan sona kadar e, tek bir şey anlatan e, Sure-i Kerime, Yusuf Aleyhisselam'ı anlatan Hazreti Yusuf suresi. E, bu sure hakkında bir genel bilgi önce paylaşalım. E, daha önceki konuşmalarımızda da bahsetmiştik. Üç büyük sure, insan, Allah ve Peygamberimizin sırrını açıklar. Bunlardan Rahman suresi ilahi sırları, Yusuf suresi insanın esrarını, Yasin suresi de Efendimizin hikmetlerini dile getiriyor. Yine efendim Kur'an'ın en kısa üç suresi de yine bu üç konuyu özet halinde veriyor. Asr suresi insanı, Kevser suresi peygamberimizi ve bilindiği gibi İhlas suresi de Cenab-ı Hakk'ı anlatıyor. Yusuf suresinde insan gerçeğinin anlatımını kat kat ve derinliğine fakat enfüs manalarının sırrı içinde gizlenmiş şekilde veriliyor. Sure-i Yusuf'un insanı tanımladığını tasavvuf konusunda yazılmış eserler dile getirir. Hatta mana ilminde şöyle de bir kural vardır. Bir konuyu anlayıp çözemiyorsanız Sure-i Yusuf'a başvurunuz derler. Çünkü Sure-i Yusuf'un bu özelliği sure içinde dört önemli işaretten anlaşılmaktadır. Birincisi Sure-i Yusuf yüz on bir ayetten oluşmuştur ve baştan sona kadar Hazreti Yusuf'un hayat hikayesini dile getirmektedir. Halbuki Kur'an'da kısa sureler dışında böyle bütün bir sure tek bir konuyu ele almamıştır. Çeşitli başka kıssaları da işler. İkinci olarak Sure-i Yusuf Cenab-ı Hakk'ı takdim ederken Ahsenül Kasas der Cenab-ı Hak burada. İbret alınacak, e, güzeller güzeli bir kıssa. Bir de ibret kelimesinin Arapça köprü manası geldiğini de belirtelim dostlar. Bir şeyden bir şeye doğru geçmek, o şeyin suretinden manasına doğru bakmak e, anlamlarını taşıyor. Yani ibretten e, burada demek ki bu kıssadan alınacak hisseler.
E, ahsen kelimesi e, Sure-i Tin'de geçiyor. Tin suresinde yaratılış güzellikleri olarak e, geçmekte. İnsandan bahseden bu yaratılış güzellikleri. Üçüncü olarak surenin birinci ayetinde Kur'an ayetlerin levh-i mahfuzdaki gerçekleri dile getiren birer şifre oldukları bildiriliyor. Ve bu açıdan da bakıldığında Yusuf suresi peygamber kıssasının çok ötesinde görmek gerekir. E, dördüncü olarak Sure-i Yusuf'ta on dokuz önemli şahıs sahnededir. İnsanın da on dokuz önemli özelliği vardır. Bu yüzden Besmele de on dokuz harflidir ve Kur'an'da on dokuz katları sistematik olarak bir kuruluş vardır. Kur'an'da on dokuzlar hikmetini e, anlatan çeşitli e, eserlerde bulabilirsiniz. Şimdi burada insanda tekabül ettiği bazı özellikleri, hususiyetleri söyleyelim. Hazreti Yakup ruhu burada e, insandaki bu ruh, ruha işaret ediyor. Hazreti Yusuf insanda işaret ettiği özellik kalp ya da gönül diyebiliriz. Züleyha ise insanda işaret ettiği özellik nefs, ilk başta nefsi emmareyi, daha sonra arınarak, temizlenerek tabii ki nefsi safiyeye doğru bir e, seyir var. Buradaki Kıftir yani Züleyha'nın eşi de dünyayı temsil ediyor. Mısır Sultanı insandaki aklı işaret var. Bünyamin yani e, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin en küçüğü de imanı temsil ediyor. Şarapçı diye burada e, zindanda e, paylaştığı, hapishanede kaldığı günlerde bir arkadaşı var, şarapçı. O da ilmi ve hapishanedeki diğer arkadaşı da başın üstünde ekmek e, yendiğini anlatan yani rüyada, o da mantığı temsil ediyor. Kervancı var. Kervancı da menfaati temsil ediyor. Ve Yusuf'un diğer kardeşleri gurur, kin, cimrilik, meskenet yani miskinlik, beceriksizlik, e, şüphe, e, cehalet, korkaklık, ihtiras, şehvet, kıskançlık, zulüm gibi diğer e, manalara işaret var. Bunlar ilk başta tabii ki böyle nefsin e, kötü huyları yani nefsi, beşeri huylarımıza işaret ederken ikinci yani daha sonra bunların dönüşerek seyirde e, daha güzel huyları işaret edecek. Bunlar cömertlik, vefa, gayret, sadakat, cesaret, e, vera, e, sakınmak yani, haya, teslimiyet, ihlas, merhamet ve iman şeklinde. Daimi olan bir iman şeklinde. Bunları da paylaşacağız inşallah. Evet, bunlar ilk etapta söyleyebileceklerimiz.
Ee, Yusuf Suresi efendim on ikinci sure bilindiği gibi. İlk üç ayeti Medine'de, diğerleri Mekke'de nazil olmuş ve Kur'an'da baştan sona yalnızca Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesini anlatıyor demiştik. Cenab-ı Allah Beni İsrail peygamberi olan Hazreti Yusuf'a yedi sayfalık bir bölüm ayırmışsa bu öyküde, bu hikayede gerçekten hikmetler ve anlatılmak istenilen çok önemli iç manalar var demektir. Burada bir rakamsal bilgiler var. on iki sayısı Yakup Aleyhisselam'ın on iki çocuğu var ve bu surede bakıldığı zaman baştan on ikinci sırada. Hazreti Yusuf'a peygamberlik on iki yaşında veriliyor ve on bir yıldız, ay, güneş görüyor rüyasında, onları secde ettiğini görüyor. on iki yıl zindanda kaldığı söyleniyor ve Hazreti Yakup on iki yıl ağlıyor, gözlerini kaybediyor. on iki sene sonra da Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf'un gömleğinin kokusunu alıyor Hazreti Yakup. on dokuz sayısından bahsetmiştik. İşte on dokuz kişi geçiyor. Burada bunların özelliklerinde bahsedeceğiz. İlk üç ayetteki hikmet ise levh-i mahfuz, yani varlıkların yaratılışın temel bilgi merkezi olan kainat kitabının altı yüz sayfalık şifreli iç içe kıvrımlı manaları taşıyan Kur'an olarak ve Arapça dilinde size indirdik diyerek burada büyük bir sırra işaret vardır dostlar. Ahseni Kasas diye bahseder yine üçüncü ayetlerde, çok manidar, çok ibretli bir hikaye olarak. Ve Hazreti Yusuf'un rüyasında da on bir yıldız kardeşleri, yani önce nefsin kötü halleri, sonra güzel huylara dönüşmesi. Güneş burada ilahi aşkı, ilahi ceryanı temsil ediyor. Ay da ilahi güzelliği temsil ediyor. Burada gömlek e, sembolünü e, göreceğiz. Üç yerde geçiyor gömlek. O hayayı ya da manevi değerleri temsil ediyor. E, bu surede Allah insanı insanı tanıtmakta. İnsandaki en değerli şeyin de gönüldür diye bize bu özelliği çok güzel bir hikaye şeklinde anlatmaktadır. Çünkü bizler e, hani çocuklar gibi hikayeyle daha güzel anlıyoruz, algılıyoruz malumunuz. E, Yusuf Aleyhisselam'a verilen olayların, hadiselerin yorumu ve rüya yorumu aslında insanda gönle verilmiş değerlerdir. Ve gönül sırları burada anlatılmış. Gönle iman pompasıyla Allah diyerek iman bastıkça ruh canlı kalır. Yoksa gönlü çalışmayanın ruhu da ölmüştür. Ey insanoğlu, gönlünü kuyuya atarsan ruhundan haber bekleme, kör olur. Bu manalar taşıyor. Demek ki e, kuyuda olmanın, zindanda olmanın hepsinin bir işaret ettiği manalar var. Sen sen ol, gönlünü tanı, aydınlat ve imanına sarıl diye manaları da düşünebiliriz. Bu ilk üç ayeti ve genel bir bakış ile Yusuf Suresine böylece birlikte başlamış olduk sevgili dostlar.
Bundan sonraki bölümlerde daha e, sembolleri derinlemesine anlamaya, e, incelemeye gayret edeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. İnşallah devamını Allah nasip eylesin. Sizleri muhabbetle kucaklıyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz efendim. Allah'a emanet olunuz. Eyvallah.